Selam arkadaşlar. Bugün sizlere günlük makyajımı göstereceğim. Bu makyaj çantam, hemen içini açalım. Yeni yeni şeyler ekledim zaten. Açtım. İlk olarak yüzümü nemlendirmekle başlayacağım. Nemlendirip geliyorum. Arkadaşlar öncelerinde sadece açıp gösteriyordum ama artık kullanıyorum. Şimdi kullanıyorum. Niye? Çünkü dışarı çıkmamız gerekiyor. Dedim hazırlanırken bir şey alayım. Bu arada bu böyle Avon'un narlı bir tane kremi. Hemen bir de allığıma en güzel bu yakışacağı için bunu kullanacağım. Bir de üstüne çok hafif şundan süreceğim. Bir dakika. Süreceğim çok hafif üstüne. Şu ikisi karışınca benim rengim ve çok oluyor ve çok doğal duruyor. Başlayalım. Süngerimi alayım hemen. Arkadaşlar bu allığı böyle şeyini gitmesini istiyordum ya, simliğini. Artık simliği gitti, ben kullana kullana gerek yok. Elime buldum. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Arkadaşlar ben bir videoda görmüştüm. Eğer kapatıcınızın altına kırmızı ruj sürerseniz çok daha güzel oluyor. Ben bunu denedim. Çok güzel olduğu için yine arıyorum şimdi. Kırmızı rujda etki görmediğim için B B içine bunu kullanıyorum. Arkadaşlar concealer'ım çok iyi olduğu için buna ihtiyaç görmeyeceğim. Şimdi şey geçelim. Göster şey bir şey geçmeyelim. Şimdi size e, şeyimi göstereceğim. Yap concealer'ımı. Arkadaşlar çok güzel olmamış mı? Hiçbir şey yok. E, nasıl diyeyim, çizgilere dolma. Bunu ve sadece şey kullandım. O gösterdiğim B B T'nin şeyini, kırmızı şeyini. Olarak bunlar var. Daha da var ama ben bu ikisini çok seviyorum. Ben bu alımı kullanacağım. Bu tint. Hemen açalım. Bir dakika. Açtım. Bakar mısınız? Çok güzel. Hala da parlıyor bu arada. Şimdi şuraya sürdüm. Şimdi size göstereceğim. Rengi gözükmüyor. Maalesef gösteremiyorum. O yüzden hemen dudak kombosuna geçelim. Allığım biraz az olmuş. Azıcık daha koy, e, kullanacağım. Arkadaşlar siz bunu elinizle mi dağıtmayı tercih ediyorsunuz yoksa fırçayla mı? Fırçaya gelmediği zamanlar bunu böyle alıyorum. Yüzüme direkt olarak sürüyorum. Öyle de çok iyi geliyor. Ondan sonra fırçayla dağıtıyorum. Bilginiz olsun. Ve merak edenler için numarası kırk bir arkadaşlar. Şöyle rengi Dazzling rengi. Arkadaşlar dudak kombom, kombomda aslında şeffaf gloss ve Beaulis'in şu sıfır dört numarasını sürüyorum minik rujların. Ama bu ikisi çok abartı olduğu için sadece şeffaf gloss süreceğim. Günlük makyajım bu kadardı. Sizin bana tavsiye